Bismillahirrahmanirrahim. Müenneslerde sayı konusundayız. Bintun müennes olduğu için vahidetun. Bintani, bintani isnetani, bintani isnetani. Selasu benatin, selasu benatin. Hamsu, hamsu, hamsetu değil. Hamsu benatin. Hamsu yine benatin kelimesi yazalım. Hamsu benatin. Kelimetun vahidetundur. Kelima, kelimetani isnetani. Selasu, selasu, selasu kelimat. Erba'u kelimatin. Ee, hamsu şöyle hamsu kelimat. Bundan sonrasını okuyacağım. Benat kelimesi var. Ee, sit, sittu benatin, seb'u benatin, semani benatin, tis'u benatin, aşru benatin. Ulbetun vahidetun. Sol tarafa geçelim. Sittu burada kelimat. Sittu kelimatin, seb'u kelimatin, semani kelimatin, tis'u kelimatin, aşru kelimat. Tilmizetun vahidetun. Tilmizetani isnetani. Burada ise ulbetun vahidetun, ulbetani isnetani. Selasu tilmizatin, erba'u tilmizatin, hamsu tilmizatin, sittu tilmizatin. Seb'u tilmizatin, semani tilmizatin, tis'u tilmizatin, aşru tilmizat. Ulbeye geldik. Şurada ulbetun vahidetun. Ulbetani isnetani, Selasu ulebin, erba'u ulebin, hamsu ulebin, sittu ulebin, seb'u ulebin, semani ulebin, sekiz kutu. Tis'u uleb, aşru ulebin. Yine boş yerleri doldurma. Tilmizetun vahidetun, selasu selasu tilmizat, hamsu tilmizat, sittu tilmizat, seb'u tilmizat. Tilmiz tilmizetani isnetani, selasu şey erba'u tel erba'u tilmizatin, sittu tilmizatin, semani tilmizatin, aşru tilmizatin. Tabbâhatun vahidetun, aşçı, bir kadın aşçı. Tabbâhatani isnetani, selasetu, selasetu değil, selasu tabbâhatin, erba'u tabbâhatin, hamsu tabbâhatin, müzekker gelir manası. Sittu tabbâhatin, seb'u tabbâhatin, semani tabbâhat, semani tabbâhatin, tis'u tabbâhatin, aşru tabbâhat. Tırnak içindeki sayıları kullanacağım. Alel cidari haritatun, haritatani isnatani. Alel mindadeti selasu ulebin. Selasu dedim. Selasetu değil. Ulbetun. Bu güzel bir çalışma. Fil mihfazeti mistaratun vahidetun. Bir. Fil beyti gurafun, evet, hamsu gurafin. Gurfetundur. Fil mektebi, fil mektebeti muvazzafetani isnetani. İki tanedir ya. Fil iyadeti et-tabiiyyet et-tıbbiyeti, işte tıp, tıbbi muayene yerinde, tıbbi muayenede mümerrid, mümerride, mümerridetun, mümerridetun vahidetun. Evet. Fil müsteşfa seb'u yok, semani tabibatin. Fil gurfeti sittu sittu nisvetin, imraatin demeyeceğim. Çünkü imraatun müfrettir. Müennesi şey cem'i nisvedir. Ve sittu kelimesi o nisveyi nisvetin yapar. Sittu nisvetin. Altı. Fil medreseti erba'u erba'u müderrisatin lil aileti selasu benatin fil vaciheti vitrin kaç tane gözlük? Seb'u nezar, nezarat fi dükkani, dükkanda şemsiye kaç tane? On. Aşru aşru mizallat. Ve el vacihe, el vacihe vitrindir. Mizallat şemsiyeler, mizallat, miz, mizallat şemsiyedir. Nezarat gözlükler, iade muayene, klinik.
Misaller. Alel cidari haritatani fil mihfazeti mistaratun vahidetun fil müsteşfa semani tabibat fid dükkan, galiba yukarıdakinin cevabıdır. Fid dükkani aşru mizillat mizallat e, sahharaha aleyhim, e, bir ayet var. Sahharaha aleyhim, onların üzerine teshir etti. Sahharaha aleyhim, boyun eğdirdi. Seb'u şey seb'a, çünkü sahhareden e, mef'ulu bih olur seb'u. Seb'a leyalin. Seb'a burada leyletun, aslında leyletun gecedir. Leyalin leyletunun çoğuludur. E, seb'a gelmiş çünkü leyletin müennestir. Müfredi, bu müfredi müennestir. Ona müzekker gelir. Seb'a. Seb'a niye seb'a olmuş? Dediğim gibi sahhareden. Seb'a leyalin ve semaniyete eyyamin. Niye semaniyete? Çünkü müzekker yevm. Yevm müzekkerdir. <coughs> Eyyam olmuş. Ee, ve müzekkere de müennes e, sayı gelir. Semaniyete, yine semaniyete kelimesi sahhareden etkilenerek e, bunun etkisiyle semaniyete yani mensup olmuş. Hakka suresi. Evet, bu çalışmayla bitireceğiz. Ee, yine güzel bir çalışma. Uzaklaşırsak bakalım. Böyle güzel. Evet. Fiddurci çekmece. Fiddurci tis'u ne var? Tis'u mesahat. Silgi. Çünkü müennes, bana müennes lazım. Tis'u müzekker olduğu için. Fil hadikati aşru. Yine bir daha müennes bağlandı. Hepsi müennes olacak. E, fil hadikati bahçede aşru on tane ne var? on tane tilmizat. E, alel maideti sofrada erba'u erba'u tiflat çocuk. Fi saffi selasu e, muderrisat. Üç tane bayan öğretmen vardır. Şöyle yukarıda göstereyim. Evet. Fil müsteşfa semani sekiz tane tabibat. Doktor, bayan doktor. Fi şara caddede hamsu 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 muvazzafat bayan memur. Fil e, medresede okulda sittu altı tane ne var? E, nisve kadın. E, fi iyadeti e, tıbbi tıbbi klinikte hamsu beş tane e, ne var? Beş tane Evet, beş tane nisvetin yine kullanalım. Kadın. Fi dükkan, dükkanda erba'u nezaratin gözlük. Ee, şöyle. Ve fi, fi hadikatil hayvanat, hayvanat bahçesinde selasu e, lebuetan. Lebuetan işte aşağıda diyor dişi arslan. Ama lebuetan iki tanedir. Gerçi onun çoğulu, evet, onun çoğulu lebu lebuetan belki çoğuludur da normal iki olabilir diye. Başka bir şey var mı hayvanlardan? Yok. Lebuetan onun çoğuludur. Tamam. Fil beyti yani ikile benziyor. Lebuetani şurada. Ama çoğuldur. E, fil beyti evde seb'u yedi tane ne vardır? Öleb. Kap vardır. Aşağıda kelimelerimizi de hemen manasını verip bu dersi de bitirelim. Kelimelerimiz İyadetu tıbbi, tabip, iyadetu tabip, doktor muayenesi, eddercu, çekmece, hadikatul hayvanat, hayvan bahçesi, mesahat, silgiler, lebuet, dişi arslan. Allah zihin açıklığı versin. Sonraki derste muzari fiile geçeceğiz inşallah.